Mehmet Zihni Efendi'nin Nimeti İslam adlı eserinde okumaya devam ediyoruz. Namaz kitabı Terkibi Ef'alü Salat, yani namaz fiillerinin diziliş ve yapılış biçimi hakkında konumuzu okuyoruz. Musalli, yani namaz kılan kişi Ettehiyyat okurken Cenab-ı Hakk'a tahiyyat ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ve Evliyaullah'a selam eder. Onlara selam eder gibi o elfaz-ı mübarekeyi, büyük lafızları, mübarek lafızları mevzu olduğu manayı kastederek, bu güzel manaları düşünerek ala veçil inşa okur. Bu şekilde okur. Bazıları onun hikaye-i selamullah olup musallinin selamı iptidaisinde, yani ilk selamı vermesinde olmadığına kail olmak üzere böyle istemişlerdir. İbn Hacer rahimahullah der ki, teşehhütte mütevatir olan elfaz-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dahi ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü denmesi mütevatirdir. Ve enne Resulullah buyurur olduklarına dair olan sözün aslı yoktur. Dolayısıyla ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demek mütevatirdir, kesindir diyor İbn Hacer Hazretleri. Teşehhüdün gayrisinde ve enni Resulullah buyurdukları olmuştur. Yani namaz teşehhüdü dışında ve enni Resulullah şeklinde teşehhüdü okudu olmuştur ama namazda mütevatir olan, kesin olan ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demesidir. Farzların iki evvelki rekatlarında, bunlardan sonrasında ki akşam namazının 3. rekatine buna dahi şamildir, Fatiha okunur. Ve anlatıldığı şekil üzere olup zikir olunan teşehhüdü okur.
Ve sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in ve sonra Kur'an-ı Kerim'in elfazına ve sünnete müşabih şey ile dua eder. Yani sünnete benzeyen şeylerle, ya ayetlerde olan dualar, ya sünnette olan dualar ya da bunlara benzeyen şeyle dua eder. Nebi aleyhissalatü vesselam ondan sonra olan dua makbul olur. Sonra da evvela sağına ve sonra da soluna Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyerek kendisiyle beraber olan cemaati ve hafazayı niyet ederekten selam verir. Evet. Zeyle'nin ifadesine göre onun tayini müstehaptır. Namazın fiillerinin terkibi Ef'al-ı Salat bölümünü okuduk, bitirdik. Başka bir sohbette buluşma umuduyla.